61. Geleneksel Kurtdereli Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri bugün itibariyle başladı. Ayın 8'ine kadar, yani pazar gününe kadar kıran kırana finalistler çıkıncaya kadar Er Meydanı'nda pehlivanlarımız kozlarını paylaşacaklar. Güvendiğimiz iki tane pehlivanımız var. Hüseyin ve Ertuğrul. İnşallah Allah nasip ederse onlardan başarı bekliyoruz. Daha birçok alt boylarda da gençler yetişiyor. En son toplantımızda Balıkesirli'nin pehlivan gücünü Balıkesirli pehlivanlarımız gösterecek dedik. Altyapıya çok ciddi önem vermeye bütün ilçe belediye başkanlarımız başlayacak ve Büyükşehir Spor Kulübü de onları lisanslı sporcular olarak her türlü en üst düzeye çıkarmak için mücadele edecek. İnanıyorum ki güreşlerimiz, tüm hazırlıklarımız gayet güzel geçecek. Hazırlıklarımızı tamamladık. Pehlivanlarımız geldi, ağalarımız geliyor, misafirlerimiz. Allah'ın izniyle kazasız belasız bu güreşleri de tamamlamayı Allah'tan niyaz ediyorum.
Pandemi koşullarına rağmen bunu düzenliyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte, önümüzdeki yıllarda pandeminin etkisinin kalmadığı, daha rahat bir şekilde organizasyonları yaptığımız müsabakaları düzenleme imkanı buluruz. Balıkesir gerçekten Kurtdere güreşleri açısından çok önemli bir yer. Ve bugün baktığımız zaman Kırkpınar'dan sonra ikinci isim olarak öne çıkan yerlerden bir tanesi. Bizim bir markamız. Biz de bunu en iyi şekilde yapıp, en iyi şekilde bu markayı şehrimizde yükseltip, Türkiye'de yükseltip inşallah destek olmaya devam edeceğiz.
Bizim güreşlerimiz her zaman marka güreşler, marka şehrin marka güreşleri. Dolayısıyla sağlık ve sıhhat içerisinde kazasız belasız inşallah güreşlerimizi tamamlayacağız.
2018 yılından beri baş güreşlerinde büyük şehrimizi temsil ediyorum. Allah'ın izniyle geçen yıl 60. Geçen yıl demeyeyim, bir önceki sene, geçen yıl pandemi dolayısıyla organize olmadı. Bir önceki güreşlerde, en son güreşlerde yarı finalde yarım bıraktığımız işi bu sene tamamlayıp Allah'ın izniyle kemere büyük şehrimize getirmeyi planlıyorum. Bundan bir parantez daha açmak istiyorum. 2 yıldan beri pandemi süreci yaşıyoruz. Çok yoğun bir çalışma programı geçirdik diyebiliriz. Bunu da Büyükşehir'in, kulübün bize katmış olduğu imkanlarla gerçekleştirdik. Hani diğer branş şeylere baktığımızda, bölgelere baktığımızda belki bizler gibi aynı imkanları bulamadılar. Buradan da o yüzden Büyükşehir Belediye Spor Kulüp Başkanımız İrfan Sarıgül'e ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Bomba gibi geliyoruz Allah'ın izniyle.
Çok güzel hazırlandık. Pandemi olmasına rağmen her gün yarın güreş olacakmış gibi hazırlıklara devam ettik. Başkanımız Yücel Yılmaz çok destek oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum takımımızın adına. İnşallah Kurtderelere altın kemeri almak istiyoruz. Tarihi Kırkpınar'da kemeri alıp Balıkesir'e getirmek istiyoruz. Elimizden gelen bütün mücadeleleri veriyoruz. Rabbim inşallah bize nasip eder. Bizi Balıkesir halkı çok destekliyor. Buradan bütün seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. Kulüp başkanımıza, hocalarımızdan hepsinden Allah razı olsun. Hedefimiz altın kemer diyorum. İnşallah altın kemer bizim olur.